Selamun Aleyküm sayın izleyicilerimiz. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun. İnşallah iyisinizdir. Allah bizlere soracak olursam elhamdülillah bizler de çok şükür iyiyiz. Hatice teyzemizin yanına geldim sabahına. Dur
Selamun Aleyküm canlarım. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz kanalımıza, evimize. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz kuzularım. Vallahi biz de iyiyiz Allah'a şükür. Şişmemiz geldi. Ortalar kızdı. İyiyiz. Çok şükür. Vallahi ben yemek yapıyorum. Ben yağını pişireceğim bu an. Düğünlerde pişen yağını. Şöyle soğanımız var. Soğan niye çok derseniz yağınıya soğan çok olur. Şincik düdüklüde pişiriyorum yani tencerece tıkız gelir diye. Azıcık yağ döktüm ben buna, hincik ondan soğanını öldüreceğim. Bu düğün yağınısı yani. Düğünlerde pişen yağınımız
Bizim Aksaray yöresinin meşhur yağını şeyi, yemeği, yani pilavı diller.
köyümüzün meşhur yağınısı yani.
Ya pilav da pişer.
Bu yani köyümüzün, düğünlerimizin, yöremizin en tutulan, en sevilen yemeği bu. Şöyle azıcık tuz atayım. Bu bununla iyice bir kavrulacak. Yani dedim ki bizim köyümüzün birinci yanisi. Bakalım yapabileceğim mi koyun yanisinden? Becerebileceğim mi? İnşallah beceririm.
Bunlardan nohut.
Onun nohudu.
Şişme tazikli diyorum su.
He? Suyumuz çok tazikli geliyor.
Yeni hatı bağlattık ya.
Bak hele buna.
Yeni hatı bağlattık.
Çok tazikli suyumuz.
Buz gibi de.
Şurada tavuğunu koydum yanımızın. Tavuğuyla da olur, kırmızı etine de olur. Neyle yaparsan olur.
Ya tavuk da iyi olur. Kırmızı et. Kırmızı et olmadığına göre tavuk.
Şimdi buna azıcık salça koyayım, sonra üstüne giderik.
Eskiden düğünlerde böyle yemekli olur.
Salça şu.
Öyle değil mi?
He.
Düğünler yemekli olurdu.
Evet.
Varan hayırlı olsun varan yemek kollardı. Yahni yemeği. O da lezzetli oluyor. Nasıl oluyorsa ben de bilmiyorum <laughs> lezzetini. Çok lezzetli oluyor ya.
Bizim köyümüzün yöresinde yapılan yağlı sulu yumurta, kote. Bunun altına bir de bulgur pilavı yaparlar böyle koca iliyenlerini. Onu yapacağım. Size onu göstereceğim. Bir belde herhalde videomuz yok.
Video çekmiyorduk ya.
Çekeceğim.
Hani.
Hem video olsun dedim hem de bir pişireyim dedim.
Ya bu işi yapıyor ki video çekecek elbet. Bu işi yapıyor. Mecbur çekeceğim. Tarlada, takanda, evde çekilecek.
Tabii canım. Mecbur çekilecek. Tavuğumuz da pişti mi bakalım bir.
Pişti canım. Hazır tavuğun nesi pişecek?
Pişmediyse geri koyacağım ben bunu.
Pişmiş mi?
Pişmiş.
Pişti pişti yarılmış ha.
Bu da tavuk. Bunu içine parçalar atarım. Öteki kırmızı etinden de çok güzel olur.
Olur da yani bu tavuk var. Tavuk etine yapsın. Kırmızı etimiz,
Kırmızı et olmadığına göre.
kırmızı eti gerekmez.
Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz canlarım, kuzularım? İnşallah iyisinizdir. Aman iyi olun, aman iyi olun canlarım. Vallahi ben de iyiyim Allah'a şükür. Girip çıkıyor işte hastalar, direli öyle böyle günümüzü geçireceğiz.
Kışı da yarı ettik yani.
Kışı da çıkardık Allah'a şükür.
Kışı çıkardık sayılır. Mart'ta çıktım.
Mart kapıdan bakacak, yaba kürek yakacak diye korktuyduk. Bayağı da yakacaktık evvelsi gün yine nasıl dikiledi, nasıl yağdı. Niye konuşmuyor?
Ne?
Konuşsana, ben iş görüyorum.
İş görüyorsan gör. İş görünce konuş.
Adamları Büyük pakırda pişirsem iyice büyük olur. Küçük de tıkız olacak. Düdüklüde pişireyim dedim. Bunu da pişiriyorum. Anlayacağınız böyle işte. Ondan yemeğimi pişireyim. Kabımı kaşığımı da öyle yıkayayım. Bulaşığımı neyim. Şu da nohudum. Islattıydım. Islattım, bir de düdüklüde kaynatacağım. Öyle ıslamayla pişirmem. Bir de düdüklüde azıcık kaynatacağım.
Zaten ha şey etti kız. O ıslattığında pamuk gibiydi.
Bu
Pişmiş gibi aynı.
pişek nohut.
Ha işte aynı pişmiş gibi. Ben bir, iki, üç tane aldım da.
Nohudumuz pişek. Allah benim elimde hiç ıza varmıyor. Şuna bak. Çokça da ıslatmışsın.
Kalabalık olduğundan izavarımız yani. Rabbi
Kalabalık mıyız biz?
ne olacak ya? Çok.
Kim var yani?
Çoluk çocuk elmasgil gelir yer. Kızlar gelir yer. Biz yerik.
Bu da nohudumuz. Bu kadar da bir nohut. Çok ama olsun dedim.
Onu ot bir sürü bak.
Bu da nohudumuz. Bir şey bu nohut tek bir şeydi. Nohuda ne de hince güç gitmiyor. Her şeyi ateş basıyordu.
Hiç güç yetmez. Güç yetme orada bir şinik alacağımıza yarım şinik alırız.
Bilmem nasıl. Öyle olacak da ne olacak?
Ne yapalım canım? Sonra satın otlarını hiç alma. O paketin içinde yani otlarını hiç alma hiç.
Ben de paketin içinden evvel gün mercimek pişirdim. Yeşil mercimek. Hiç tadını bulamadım ya.
Ne tadı ya? Tadı tuzu yok ki.
Ama iyi olur bir şeyin dedi marketin mercimeği dediler.
Kim dedi onu?
Öyle dediler, o daha güzel olur hiç.
Yok baba. Şu koyda satıyorlar hani yarım şinik bir şinik.
He.
Köylüden alacaksın. Kendi toprağından kalkan alacaksın.
Hiç tadını bulamadım. Evvelsi gün pişirdim.
Tadı yok ki. Onu da hiç katma şeyin içine.
Bu iyi olur.
Ne iyi olacak ya.
Vallahi iyi olur.
Don yağı iyi olmaz.
İyi olur. Şeyinki don yağı. Yağınınki don yağı arkadaş. Don yağı olmayınca olmaz. Olur da daha güzel tat verir.
Bunu pişiremeden çekeceğim misin? Pişirmeye.
Çekeceğim.
Bayağı geç olur bu.
Gece olsun canım.
O zaman o sanırlar ya.
O sanmazlar, o sanmazlar sen de.
Çok sürer bu.
Sürmez.
Nasıl sürer?
15-20 dakika çekim yaptık mı tamam. Fazla uzatmaya gerek yok. Milletin kafasını ağrıtmaya gerek yok.
Şuradan tavuğumuzu çıkarayım bir kaba soğusun. İçine parçalayıp atacağım.
Lığı dolmuş tavuk.
He. Koy tavuğun olsa daha güzel olur yani de. Olmadığına göre.
Koy tavuğunu kim yitirmişti kim bulacak baba.
Aman
Adam inci 100 lira mı diyecek tavuğa?
evvel bizim nasıl olurdu vallahi.
70 mi 80 mi?
Evvel çok olurdu, şimdi yok.
Tavuk. İyi olur da tavuk. Ev şeyde olacak, yeşillikli yerde şöyle su kıyında. Çayır şimdi.
Vallahi çıkarıyor, tavuğu, cücü, cücük alıyor, çıkarıyor, köpekler hiç olmadan yiyor.
Köpekler götürüp gidiyor ya.
Köpekler alıp gidiyor.
Köpek mi besleyecek? Tavuk cücüğü al, köpekler götürüp gidiyor ne?
Ne kadar tavuğum ne vardı vallahi hiç kalmadı hiç.
Tavuğu da götürüyor. Cücükleri bırakın, tavuğu da alıp gidiyor. Ağaç ne olacak? Mecbur tavuğa sarılıyor.
Soğanımız öldü. Soğanı iyice öldürdüm, bunu gösterle.
Buhar oluyor. Kamera buhar oluyor.
Düdüklü mü?
Şurası buhar yapıyor, bulanık çıkıyor.
Ha.
Tavuk tavuk dediğim işte.
Ne var tavuğunda ne var?
Ha.
İşte bu.
Onunla bir şey yiyin.
Şimdi tavuğun suyunu ben bunun içine ilave edeceğim. Bunun yanında kaynasın, bunu da hep dökeceğim. İşte böyle. Düğünlerimizde pişer bu, davetlerimizde. Dediğim gibi sufralar atılır. Aman bir yağını koyalım, aman bir sulu yumurta koyalım.
Aman bir yiller bir yiller.
Bir yiller, bir yiller altına da bulgur pilavı yaparlar.
Çok tatlı oluyordu ya.
İşte böyle bizim yörelerimiz bu. Davetlerimize verilen bu sulu yumurta, kota, beyaz fasulye, çorba.
Tatlı işte bunları veririk. Ben de bu aklıma düştü. Bir dedim tavuk vardı.
Ya ta dünden ya şey yani haşlandı.
He bir dedim yani pişireyim. Öyle ya. Korneniz istiyor. Siz ne gördünüz, ne yaptınız, neler pişirdiniz? Siz beni görüyorsunuz ama ben sizi göremiyorum. Olsun bakalım. Yine selamınız geliyor. Allah sizden razı olsun. Ben sizi çok seviyorum. Vallahi çok. Kaç
Bizden de izleyicilerimize kucak dolusu selamlar olsun.
selamlarınızı alıyorum.
Ha.
Tekrar ben size kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Canlarım beni sayana, sevene, sevmeyene de. İyi ki size takıldım. Bunu her zaman diyorum. İyi ki varsınız. Desteğinizi alıyorum. Destekliyorsunuz. Allah razı olsun sizden. Yemekte olsun, başka şeyde olsun. Sağ olun. Bu da olmadı Hatice teyze demiyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Çoluğunuzu çocuğunuzu kurban olduğum Mevlam.
Esirgesin.
Esirgesin, korusun.
Kazalardan, belalardan, ümmet-i Müslümanı hepsini korusun.
Herkesin, herkesin evladını
Mutluluklarınızı Cenab-ı Mevlam bozmasın.
bozmasın. İşte böyle.
Bizim günlerimiz böyle geçiyor.
Çok sürüdüreceğim diyorum ben de. Yorulurlar diyorum. Yani bir şey.
Yok ya sen şey et bakalım be, 15-20 dakika yapalım. 7 dakika daha çektik mi tamam.
Soğanı pişsin diye ben şey diyorum. Soğanı pişecek.
O kalan carı pişer.
İşte böyle ölmeyene yaz geldi canlarım. Sağlığı saat içinde olanlara yazımız geldi. Bayağı pişmiş.
Şimdi de
Şuradan nohudumuzu ilave edeyim içine. Nohutlu yani iyi olur. Soğanla kattım. Etini de azıcık soğana katacağım ben bunu. Bir şey yok. Kolay bir yemek. Zahmeti zor da.
zahmeti çok, çok canım da pişerken kolaylaşıyor.
He.
Her şey pişti.
Her şeyini pişireceğim.
Gazını tuzunu katacağım yemeğe. Kaynamaya terk edeceğim. Ondan sonra da servise hazır olur.
Bulaşıklarımız da iyi yığıldı.
Sen kap kaşık yıkamaya zaten ısıtıcı, kızgın. Güneşli bugün hava iyi, yaz günü gibi. İpi demirli ısıtıcı ne ısıtacak da güneş olmayınca. Enerji ısıtmadı ama şimdi iyi.
Şimdi de bunun kemiklerini ayıtlayarak kemiğini ayıtlayacağım şöyle.
Tabii canım kemiğini ayıtlayacak. Zaten ayıtlanmış diye kendi çıkıyor.
Pişmiş. Böylece. Bucuk çok pişmiş. Gayrı bunu indirirken katayım içine.
Çok pişti ya. Bu yarı ölür dedim ha.
He. Bunu da onun içine katacağım. Gördüğünüz gibi. Sade tavuğu. Bunun ucuk daha da olmaz da. Ne yapayım? Çok şükür. Bunu bulduğumuza şükredeceğiz. Bak kemiği pişmiş lan.
Pişer dedim ha ya.
Sıcak acık havalansın.
Valla.
Yüzünün şeyini yapacağım ben önce onun. Yüzünün şeyidir bir zeri. Sana yandan mı atsam ki? O da kararıyor ya.
Öyle.
Tüp de bitiyor mu yoksa?
Bitebilirdi.
Vallahi.
300 liraya ayarla.
Hay Allah'cığım.
300 lira mı? 325 mi?
Abu.
Ya.
325 mi?
Tabii canım. Otogaza zam geliyor. Nereden geliyor? Tüpe de geliyor. Şaka.
Gelsin bari geldiği kadar.
Gelsin gelsin o kalk, üstünden altından kalkamayacağımız yük. Ya.
Tüh.
Ne olacak böyle bilmem.
Ne olması? Gidebildiğin yere kadar gideceğim, gidemediğin yerde tıp düşen.
Vallahi şey geldi. Siz kalkın da biz yatayım deme tavuğu.
Öyle.
Vallahi.
Tabii.
Azıcık da biz yatalım demenin tavuğu geldi. Meydalara. Bu onda orta iyi.
Hava iyi.
Soğudu dün, çok soğudu.
Mart'ın 15'i yaz, 15'i kış derler. Atalar.
He, ayın kaçı bu ondan? Aydan da varım.
Ayın bugün 7'si, 7 Mart.
Ha. Daha baba hesabından belki de çıkmadı öbür ay.
Valla o hesaba aklım yürümüyor baba hesabına.
He. 10 gün geriden gelir.
10 gün geriden mi gelir derler.
He. Belki de işte kalmadı. 2-3 gün kaldı çıkmaya Şubat'ta.
Onundan mi çıkacak? Onun da biri olur herhalde Mart'ın.
He.
Eski hesaptan.
Eski ince şeyden. Mart, Nisan, Mayıs diye sahip gidiyor. Başka bilmez.
He canım. Şurada 24 gün sonra Nisan'a giriyor.
Ramazan'a da kalmadı.
Kalmadı, oruca da kalmadı. Oruç da geldi.
Ay, Nisan, Mayıs'ın, ne Mayıs'ın lan? Nisan'ın 3'ünde mi, ikisinde mi?
Aman tutarık ya, ne sanki kalmaz.
Yok, hani ikisinde mi diyor?
Kalmazsa gelsin.
Hani o da geldi diyor.
Gelecek elbet.
Mübarek. O da geldi.
Yaşayan her şeyi görecek.
Tabii.
Gelecek, o da geçecek, tutacak.
Herhalde Nisan'ın ikisi mi sanıyorum ben?
Kurban gelecek.
Tabii.
İşte bunda masraf yok, asıl masraf kurbanda. <laughs>
Kurbanı bir yıl beş olur diyorlar.
Olur, 5 lira, 5 milyar olur hisse başı diyorlar.
Vallahi.
Vallahi yani zor yani adamlara ne diyeyim ben ya? 5 milyara bir hisse kesilir mi ya?
Kesen keser.
Kesen keser, ne yapayım canım?
Kesemeyen de keser.
Kesemeyene de zor yok. Cenab-ı Allah oraya zor koymamış mecbur diye. Parası olan, bütçesi olan keser. Olmayanı da affetmiş Cenab-ı Mevla.
Ne yapalım canım? Yorganına göre uzatacağım aynen.
Tabii canım.
Bu da şimdi yağımızın üstünün zer olacak. Üstüne dökeceğim piştikten geldi. Görüyorsunuz salça. Böylece üstüne dökecek.
Yani yemeğe çok şey bak.
Ve güzelleştirecek.
Eziyetli yani.
Bu yemeğe daha da
Güzel yemek oldu. İçi sağlam olana yani iç şeyleri, midesi sağlam olanlara ağır biraz yemek biliyor musun? Ağır yemek derken hani ağır.
azıcık da biber attım gördüğünüz gibi. Salçasını koydum. Bu da bu.
Vallahi izleyicilerimiz, buradan ben sizlere bol bol yine selamlar gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.
Şimdi yağımız kaynıyor. Bu pişecek bununla. Ondan sonra eti satı pişkin onu atacağım.
Eti hazır pişik pişkin.
Ondan sonra da bu üstüne şu zer dediğimi yapacağım. Üstünün salçasını, biberini yaptım, dökerim, tamam. Yani bu. Yeter gayrı. Bunu da bunun içine katacağım. Etini sonra katayım pişkin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımızda kalın. Yanımıza like'larınızı bekliyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Öptüm sizi. Haydi kucak dolusu selamlar.
Hoşça kalın, dostça kalın. Anaoğul kanalında kalın. Desteklerinizi de bekliyorum yani. Ben şahsen desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.